Nokta nokta.
Rest.
Rest doğru cevap.
Bulgu.
Bulgu doğru cevap. Neymiş?
Varyant.
Varyant doğru cevap.
İlk gösteri.
İlk gösteri doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinde son finalistimizle beraberiz. Eda Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler oldu görüşmeyeli, var mı orijinal bir şey?
Her şey güzeldi. Orijinal bir şey yok.
Ne güzel. Maşallah. Peki selam göndermedin yalnız, bozulduk Eda falan diyen oldu mu?
Yok ama spesifik davranmıştım.
Evet.
Şimdi böyle bütün aileye, arkadaşlara gibi politik bir mesaj olabilir.
Aa, güzel. Çok iyi fikir. Çok iyi fikir. Peki yalnız mı geldiniz?
<laughs> Ablamla birlikte geldim.
Ablanızla geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ablanız ne iş yapıyor?
Ablam bir şirkette üst düzey yönetici.
Üst düzey. Ne kadar üst düzey?
Yani en üst düzey.
CEO mu?
Evet.
Ha. Hangi şirket? <laughs> Şaka şaka. Sonra kapansın kamera, o öyle soracağım. Yasak çünkü.
Evet.
Peki arkada oturdunuz. 5. yarışmacıydınız. 4 yarışmacıyı gördünüz. Neler yaşandı arkada sizin adınıza?
Yani çok rahattım <clears throat> ama çok iyi yarıştılar bence.
Evet. Çok iyi. Özellikle Şeyda Hanım artık olacak iş değil.
Evet, noktayı koydu gibi.
Gerçekten fıstık yeşil deriz biz. Oraya vardı bu iş. Şimdi beraber 8500 puanı geçeceğiz. 13 harfimiz var bunu yapabilmek için. Bence olur. İnşallah bir aksilikle karşılaşmayız.
İnşallah.
Var mı selam melam bir şey göndereceğiniz, tutacağınız, edeceğiniz falan? Yok.
Yok, ekstra bir şey yok. Evet.
O zaman başlayalım.
Başlayabiliriz.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Motorlu araçlarda üretilen gücün tekerlerden yere aktarılmasını sağlayan dönme kuvveti.
Harf alayım.
Aldık efendim. T. Nokta noktası çok yüksek falan diye konu.
Tork.
Tork doğru cevap. Zaten ben de o kadar biliyorum. Torku çok yüksek. Bitti. Başka hiçbir şey bilmiyorum torkla ilgili. Efendim ki benim kardeşim araba tamircisi. Yani işi o.
Öyle mi?
Dükkanı var Ankara'da falan. Efendim 4 harfli yine istediğimiz cevap. Özel isim soruyoruz. Dünya coğrafyasında bir yer soracağız. Gelsin bakalım. Hiç de sevmem. Hinduizm inancına göre kutsal olduğuna inanılan nehir.
Nil değil.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. J.
Ganj.
Ganj doğru cevap.
Beş harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli efendim istediğimiz cevap. Görelim. Tombala oyununda kartın bir veya iki sırasını ilk dolduran kişinin söylediği söz.
Çinko.
Çinko doğru cevap. Beş harfli yine istediğimiz cevap. Fransızca kökenli bu sefer. Bakalım soruya. Görünüşü yüne benzeyen sentetik bir dokuma ipliği.
Tiftik.
Yok yok. Sentetik diyor.
Sentetik. Harf alayım.
Aldık bir tane. R. Alın bir tane daha.
Alayım.
Aldık efendim. O.
Aa, biliyorum bunu.
Biliyorsunuz, biliyorsunuz.
Anorak gibi bir şey geliyor ama değil.
Hayır. Evet. Alın bir tane daha.
Alayım.
Aldık, ihtiyacımız oldu.
Evet.
O.
Orlon.
Orlon doğru cevap. Altı harflilere geçtik. İngilizce kökenli bir sözcük spordan geliyor. Gelsin. Bir spor yarışması sırasında vücuda ek enerji sağlamak için kullanılan uyarıcı ilaç.
Doping.
Doping doğru cevap. Yine altı harfli pekiştirme almış bir kelime. Bakalım. Genellikle yol tarif ederken hiçbir yere sapmadan git anlamına gelen bir tabir. Ha?
Dümdüz.
Dümdüz doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Cart diye 7 harflere geldik. Bakın Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Daha çok eski acıklı romanların baş kahramanı olan, evlatlık olarak alınarak ev işlerinde çalıştırılan kız.
Ha, evet. Harf alayım.
Aldık. Lazım oldu. S.
Ah, dilimin ucunda. Alayım bir tane daha.
Aldık bir tane daha. L.
Alayım.
Aldık son bir tane. Tamam, başka vermem. Heh, zaten.
Besleme.
Besleme doğru cevap. Besleme doğru cevabıyla 2900 puanı kapmış durumdayız. Yarışmanın tam ortası. Şimdiye kadar 8 harf kullandık. Biraz fazla oldu.
Hı hı.
5 harfimiz daha var. Yani yeterli olur umarım. 2 dakikamız kaldı.
Hı hı.
Orada tam ortadayız. Bence onu da hallederiz.
Tamam.
Ama yine de biraz sıkı tutsak iyi olur gibi.
Tamam.
7 harflerle devam ediyorum. Farsça kökenli bir cevap isteyeceğim şimdi. Tek başıma istiyormuşum gibi isteyeceğiz. Gelsin bakalım sorusu. Yazgısı kötü olan, talihsiz, mutsuz olan. Ah o kadar nokta noktayım ki diye başlayan.
Bedbaht.
Bedbaht doğru cevap.
Efendim 8 harflere geçtik. Fransızca kökenli de bir cevap istiyoruz. Durmadık. Gelsin bakalım sorusu. Yazılı, sözlü, görüntülü, kaydedilmiş her türlü belge.
Döküman.
Hayır.
Arşiv değil.
Hayır.
Yazılı sözlü belge.
Harf alın.
Alayım.
Aldık. R.
Bir tane daha alayım.
Tabii. T. Eda Hanım, hayır değil.
Asyon bir şey değil.
Böyle mesela bir yere kanıt sunmak için yazılı ve sözlü nokta noktalara ihtiyaç duyulur. Onlar toparlanır.
Kanıt, dosya
Hayır. Alın harf.
alayım.
Aldık. Y.
Bir şey yon.
Hayır. Değil.
Yani
Alın.
alayım.
Evet. Heh.
Aa.
Bir harfimiz kaldı alabilecek.
Alayım.
Aldık onu da.
Durdurayım artık.
Heh.
Materyal. Ay, çok basit.
Materyal doğru cevap. Yedi bizi materyal.
Evet.
Bizi yedi, mahvetti. Kaç saniye arttıracağız? 10 saniye mi arttıracağız? Vay be.
40 saniyede herhalde değil mi?
Evet.
Bitireceğiz.
43 saniye kullanarak 5 soru cevaplayacağız. Yaparız. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sıfat soracağız. Soralım bakalım nasıl soracağız onu? Dış çevreden gelen bir uyaranın etkisiyle ortaya çıkan davranışları nitelemek için kullanılan bir sözcük.
Harf alayım. Ve basayım.
Nasıl alacaksınız? Bak, kaybedersiniz.
Evet, tüm soruları görmek istiyorum.
Şaka.
Evet.
Size helal olsun. Verin bir tane harf. P.
Dış çevreden gelen bir uyarının etkisiyle ortaya çıkan davranışları nitelemek için.
Yani böyle bir şey geliyor ve karşılık veriyorsunuz ama değil.
Tepkime. Tepkisel.
Tepkisel doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım soru. Mecaz olarak bir gerçeği ortaya çıkarmak için incelemelerde bulunmak, araştırmak.
Harf alayım.
Şey. Bu yani
Araştırmak.
böyle nasıl?
İstişare değil.
<clears throat> Yok öyle değil. Yani bir gerçeği ortaya çıkarmak için incelemelerde bulun.
Teftiş hayır.
Hayır hayır. Eda Hanım şey gibi mecaz bu, ben mesela bu kelimeyi hiç hayatta böyle kullanmam. Mesela köpekler böyle yiyeceklerini saklar, sonra onu bulmak için ne yapar? Toprağa?
Keşif.
Hayır. Böyle böyle bir hareket yap.
Eşelemek.
Ha, bir harf ekleyin başına.
Deşelemek.
Deşelemek doğru cevap.
Yani kelimeye bakınız ya. Efendim 9 harfli yine istediğimiz cevap. İki kelime, ikinci kelime de bir edat. Bakalım soruya. Çok sulu olan yemekler için kullanılan bir benzetme sözü.
Çorba gibi.
Evet.
Çorba gibi.
Basarsanız.
Ha, çorba gibi.
<laughs> Çorba gibi doğru cevap.
Senkronize olamadım.
<laughs> 10 harflere geçtik. Mastarla bitiyor. Bir gastronomi terimi soruyoruz. Bayılıyoruz gastronomi terimlerine. Çünkü açız sevgili izleyenler. Gelsin soru. Fermentlerin etkisiyle ekşiyip kabarmak.
<laughs> Mayalanmak.
Mayalanmak doğru cevap. Tek kelime Arapça kökenli son soru. Gelsin bakalım. Eski dilde girişimci.
Müteşebbis.
Müteşebbis doğru cevap. Eda Hanım ya. Olacak iş mi bu? 8300 puanla kaybettiniz ay finalini ya. Saçma sapan bir şey oldu. Çok tebrik ederim. Aslında harika yarıştınız. Ayağınız alıştı diyelim diyeceğim de ay finaline kadar da geldiniz yani. Neyse bir daha gelirsiniz inşallah.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Vallahi çok memnun oldum geldiğinizde.
Ben de öyle.
Hanımlar beyler Eda Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ay birincimiz Şeyda Hanım yanımıza geliyor.